Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Evet, sıra Terazi Burcu'nda. iki bin yirmi dördün Terazi Burcu için neler bekliyor? Birlikte bir bakış atalım. bir Kasım'da dokuz derece Akrep'te Musakkan sabitinde düşkünlükler, aşırı bağımlı olduğumuz konular, açgözlülüğümüzle bağlantılı, hırslarımızla bağlantılı sınamaların olacağı, bunun krizle büyüyebileceği ama bunun önünde nasıl duracağımızla da ilgili, e, gökyüzünde ipuçlarının olduğu bir yeni ay var. Siz bunu para kazançları üzerinden yaşıyor olacaksınız. Yani bu ay parayı nasıl kazandığınız, nasıl harcadığınız, nasıl bütçeleme yaptığınız, e, parayı ne için harcadığınız, yani bunlar çok çok önemli. Bunlarla ilgili, e, herhangi bir hata sizi on altı Kasım dolunayında daha sert etkileyecektir. Dolayısıyla bütün ay boyunca bütçe planı üzerinde hassasiyetle durmanızda, e, fayda var. iki Kasım Merkür Yay hattı. Eğer bir ara-, araba alım satımı varsa bu konuda oldukça dikkatli olmanızda fayda var. yirmi yedi Kasım'da retroya girecek. yirmi beş ve yirmi altı Kasım'da herhangi önemli bir işlem yapmayınız. Sözleşmelerinize verilen, alınan sözlere özellikle dikkat ediniz. E, kardeşlerinizle olan, e, ilişkiye daha bir odaklanacaksınız. İletişim noktasında çok aşırı konuşma ya da birinin hakkında boş konuşma, olmayanı uydurma gibi, e, mevzularla karşılaşabilirsiniz. Siz bu konuda aşırı tepki verebilirsiniz. Bunların faturası size geri dönüşü bu ay sonu itibariyle kendisini gösterecektir. Dolayısıyla, e, üzerinde, e, önemli durmanız gerekiyor. Bir de yirmi bir Kasım'da Güneş'in yaya geçmesiyle bağlantılı olarak da bu vurgu daha da yükselir. E, yani genel olarak söylemlerinizde ve iletişim şeklinizde ve imzaladığınız sözleşmelerde dikkatli olmanızda fayda var. Tabii size verilen sözler noktasında. beş Kasım'da da Mars'ın Aslan'a geçmesi sizin Birlikte olduğunuz arkadaşlar, arkadaş grup, grupları, eğer bir derneğe üyeyseniz bunlarla ilgili sorunlar noktasında bir işaretçidir. iki bin on sekize ve iki bin yirmi üçün yazına bakın burada. Biriyle tanışmışsınızdır, etmişsinizdir. Buradan gelecek bir haber, eskilerden gelecek bir haber sizi yakından ilgilendirecek. Çünkü Mars Retro sekiz Aralık'ta başlayacak. Bununla ilgili buradan gelen bir haber sizi harekete geçirebilir ama nasıl bir hareket planı içindesiniz? Çok iyi düşünüp taşınmanızda fayda var. on bir Kasım'da Venüs'ün Oğlak Burcu'na geçmesi ailevi konularda daha ciddiyet içerisinde yaklaşacağınız, daha önce üzerinde düşünmediğiniz konular noktasında hassasiyet göstereceğiniz bir gündemi verir. Biraz da takıntı yapmaya meyilli olabilirsiniz kendi burcunuza kare yapmasından kaynaklı olarak. Ailevi konularda daha çok yapılması gerekenleri maneviyatın önüne koyduğunuz vakit burada bir çatışma kendisine gösterir. Buna, bunu dengelemenizde fayda var. Burcunuzun gereği bunu dengelemenizde fayda var. on beş on altı Kasım'da on beş on altı Kasım'da eğer bir tahliliniz, sağlıkla ilgili bir girişiminiz varsa bunu yapmamaya çalışın, ertelemeye çalışın. Bir doktor randevunuz varsa burada diş tedavisi dahil olmak üzere zorluk çekersiniz, uzar ve enfeksiyon riskini yükseltirsiniz. E, ya da gidip bir iş sözleşmesi imzalamak, biriyle görüşmek şeklinde ya da mesela astınızdan bir talebiniz varsa bugünleri tercih etmeyin. E, hiç faydası olmaz, üstelik zarar görürsünüz. on altı Kasım'daki Uranyen Dolunay e, yine sizi bütçeyle ilgili e, yakalayacaktır. E, ay içerisinde yaptığınız harcamalar burada karşınıza çıkar. Aynı zamanda sağlıkla ilgili operasyon isteyen mevzular, kazalara açıklığınız var. Hızlı araba kullanıyorsanız öz-, e, özellikle buna özen gösterin. E, eğer süre giden bir sağlık sorununuz varsa ve önlem almadıysanız artık burada doktor der ki buraya bir el atmak gerek. E, bunlara özellikle dikkat edin ve çevrenizden kayıp haberleri alabilirsiniz. Hmm, yani ani kayıp haberleri de gelebilir. Bunlara da özellikle dikkat etmekte, e, fayda var. yirmi Kasım'da Plüton'un Kova'ya geçmesiyle birlikte yani bir kısmınız hamilelik haberi alabilir. Bir kısmınız hamilelikte risk var, dinlen haberi alabilir. E, çocuğunuzla ilgili sizi zorlayacak e, gündeminiz olabilir çocuklarınızla ilgili ama bunların üstesinden gelebilirsiniz. Bunların üstesinden gelebilirsiniz. E, çünkü güzel bir hava üçgeni kuruyor o noktada. Burada spekülatif işlerle uğraşanların daha dikkatli olmasında elbette fayda var. Ee, Diğer taraftan Jüpiter'in retrosu, özellikle Bellatrix formu bu ay aktif sonları yere girecek. Size dokuzuncu evden yakalıyor. Bir eğitime başladıysanız eğitimde sorunlar, bir üniversite öğrencisiyseniz bir akademisyenle, bir hocanızla ilgili sorunlar gibi mevzular olabilir. Bir vize başvurunuz varsa muhtemel tabii ki red alabilirsiniz. Yurt dışı ile ilgili bir probleminiz varsa çeşitli engellerle uğraş, karşılaşabilirsiniz. Özellikle uzak yol yapacaklar, hava yolculuğu yapacak olanların daha bir itina etmesi gereken bir süreç. Zaman zaman inanç noktasında kendinizi sorgular bir şekilde bulabilirsiniz. Ee, bunun geçici olduğunu ve satın almamayı düşünmenizde elbette ki fayda var. Umarım ve dilerim beklediğinizden çok daha güzel bir ay olur sizin için. Gelecek aya görüşmek üzere. Hoşça kalın.